N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Bir önceki videoda anlattığım gibi etkinliği oynamaya devam ediyorum. Durant bedavaya imkansız. Onu söyleyelim. Davis için oynamaya devam. Ve buradan bir Eye of the Tiger, yani kaplanın gözü ustası aldım. Garip olan DeRozan büyük usta Tatum'dan daha iyi. Jordan Poole stat olarak bunlar. Donovan Mitchell'dan, Van Vliet'te Lillard'dan daha iyi. Vucevic ve Markkanen Antetokounmpo ve Chamberlain'den daha düşük. Vince Carter'ı da aldım Aylık Usta'dan. Boostlar böyle sağ post defans elit, pardon doğru elit artı dört defans. Bu sistemi de bu. Zaten farkındaysanız şut hiç gelmedi bu yıl. Bir şu gelmiş. O da finans. Artı beş bile gelmedi. Geçen sene beş vardı. Markkanen doksan sekiz üçlük atıyor. Bilo yüz olmuş. Giannis'in boostlarla. Vince Carter üçlü dört boost verebilmişiz. doksan dokuz top çalıyor. İşte Mitchell'ın yerine şut boost'u veren bir yedekte bir şey yok. Takım yüz yedi overall'a çıktı. İçeriden skor boost'u veren bir şey olsa bir maç atalım, gösterelim bulursa. altı gün kaldı bugünle birlikte ve sağ ve formayı da kullanarak şu da açılmış. Bunu oynamadım, sonra oynayacağım. yirmi altı bin puan kasmışım. Yani yirmi yedi sekiz yüz elli olacak. bin beş yüz puan daha kasınca. İki günde otuz bine yakın puan kasılıyor. Dört günde elli sekiz bin falan işte. elli altı bin.
altı günde ise Davis alınır mı bilmiyorum. Oynuyorum işte. Rakip yüz üç overall. Ama takımındaki kartlar benimkinden daha iyi. Bütün live pasları toplamış. Koçu stratejik ama güç takım kurmuş. Kör. Jayson Tatum veriyor Lillard'a. Lauri Markkanen. Vince Carter. Markkanen. Markkanen orta mesafe başarılı. yüz atıyor benim takımda. Lillard Harden'ı savunuyor. Booker, Lillard, Nowitzki, al al Tatum, Vince Carter, Memphis Grizzlies mi? Yok, Dallas'tı. Dallas Mavericks şampiyon olan Dallas'ta bench oyuncusuydu. Veteran. Porzingis çakıyor bilo. Lauri Markkanen yavaş bir kart. Smacı da düşük. Giannis oynatılır da overall için. Yine blok. Adamın dibi. Kristaps Porzingis. Lillard atar dedi. Markkanen. Markkanen. Ala orta mesafeleri atıyor yüzdeli. Giannis. Porzingis, Tatum. Tatum, Booker. Yine blok ama Dirk Nowitzki affetmedi. Lillard. Lillard defans biraz zayıf. Ya ne yaptın Kristaps ya? Böyle saçma şeyler. doksan sekiz üçlüğü var Markkanen'in. Atıyor. Giannis'te dış şut yok. Tatum. Harden. Giannis. Lillard atar. Gördüğünüz gibi Laypas Harden.
Vince Carter Lillard'dan aldığı topu. Şuna bir artı beş falan daha bir içeriden skor falan bulsam deli üzer yani. De. Lillard, Booker doksan dört üçlükle. Perde nerede? Kristaps İçeri yığ diyor oyunu. Sana sayı attırmam. Lillard, Vince Carter son saniye üçlü. Algoritmaya yenildik. Ya üçlü katmasaydım, smaç bassaydım skoru kaybetmezdik. Bir maç daha atalım. Dediğim gibi şu duran takımda olsa en az bir, bir overall, iki overall daha artarsın. yüz dokuz. Biraz maç bulana kadar müzayedeye de bakalım. Holiday hala pahalı. Rakibin takım yüz on bir overall. Geçmiş yıl. Yenilebiliriz bunda, yapacak bir şey yok. yüzde iki defans dezavantajıyla oynuyoruz. McCollum, Curry, Dame, şut at. Kristaps Porzingis. Çok iyi ikili oldu. Giannis'le daha iyiydi işte. Markkanen'e bak ne zıplıyor. Kim o bilo atan yiğit? Abi yavaşlığa bak ya. Yetişemedik.
Shaq var abi. Ya Allah'ım ya Rabbim. Nerede goaltending ya? Çalamıyor ki, overall'ı yetmiyor. Yani yüz overall kartla bazda yüz beş overall kart. Vince Vince Carter güzel kart. Yani Lillard. Markkanen o kadar güç. Ya nasıl diyeyim? O kadar güçlü bir kart değil Markkanen. Yavaş. Al Porzingis. Gördüğünüz gibi Shaq kartı attı. Markkanen, Lillard, McCollum'un üstünden başarılı üçlük. Bu pozisyondan bir skor bulamazsa bot, rakip bot. Ama işte abi bu Curry, Vince Carter, Markkanen'e on bin basar. Hadi lan Kristaps. Son saniye üçlüğü. Kristaps Porzingis. Dediğim gibi Markkanen'in yerine Giannis'i oynatayım bakayım. Aynı overall olacak mı? Vallahi Vince Carter çok güzel. Bir durdurayım video. Dur bakalım. Durdurmaya gerek yok. Dediğim gibi videonun sonunda bir de Giannis gibi şans tabanlı olanları oynayacağım. Abi rakip on beş sayı atmış bize. Bu, bu adam Banko oynayacak. yüz beş bakalım. Yoksa Giannis bench'te kalacak sırf overall yüzünden. Evet, Giannis bench'te. Bir overall'ın bile önemi var. Bu videoyu da bitiriyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ustalar güzel. Vince Carter on üzerinden dokuz. Markanen on üzerinden yedi buçuk. D'Angelo'yu da alırsak bir inceleriz. Yeni takımda bu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güle güle.